Herkese merhaba. Derbi haftasına geldik. Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi konuk edecek. Son on oynanan derbiye bakacak olursak Galatasaray'ın beş, Fenerbahçe'nin ise üç galibiyeti var. Okan Buruk'la başlamak istiyorum. Okan Buruk Galatasaray'ın başına geldiğinden beri rekor üstüne rekor kırdı. En fazla puan, en fazla galibiyet, üst üste maç kazanma, deplasman ve iç saha galibiyetleri, Avrupa Ligi galibiyet rekoru vesaire vesaire. Fakat şunu söylemek lazım. Avrupa'da yaşadığı talihsizlik bu yaşadığı rekorlara rağmen kafalarda doğal olarak soru işareti oluşturdu. Sparta Prag, Young Boys, son oynanan A Z maçı. Bu maçları baz alacak olursak Okan Buruk'un koltuğunun tehlikede olduğunu söylemek yanlış olmaz. Olur da tabii derbiyi kazanmış olursa, Fenerbahçe maçını kazanmış olursa bu soru işareti ortadan kalkacak. Rekorlar da kırsanız olay tamamen sonuçta bitiyor. İnsan zihni ne yazık ki sonuç odaklı çalışıyor. Yaşanılan sürecin hiç ama hiç önemi yok. Oysa hayat bile baktığımız zaman sürece meftun bir yol. Yani nasıl öleceğimiz bile yolu yürüyüş biçimimize bağlı. Okan Hoca'nın bu on üçüncü derbisi. Fenerbahçe'ye karşı dört galibiyet, bir beraberlik ve bir de mağlubiyeti var. Son haftada özellikle Rizespor, A Z Alkmaar karşılaşmalarına baktığımızda kadro içerisinde tabii değişiklikler olacak. Üçlüden de dönüyor Galatasaray. Derbide dört iki üç bir sistemiyle sahada yer almalarını bekliyorum oyuncuların. Mertens'in A Z Alkmaar karşısında oynadığı oyun aslında baktığımız zaman Lemina'nın önünü açtı. O yüzden derbide ben Lemina, Sara, Torreira üçlüsünü bekliyorum orta sahada. Günay Güvenç'in olağanüstü bir performansı vardı. Bunun altını çizmek lazım. Ama derbide ben yine kalede Muslera'nın olacağını tahmin ediyorum. Yunus Akgün'ün eksikliği çok fazla hissedildi. Sakatlığını yeni atlattı. Dolayısıyla ben kendisini yedekler arasında bekliyorum. Bu sefer sağ tarafta sağ kanatta Barış yer alacak. Solda yine Roland Sallai'yi göreceğiz. İleri uçta da Osimhen olacak. Savunmanın öne çıkacağını baz alırsak Eren Elmalı'yı İlk on birde beklediğimi söyleyeyim. Sağ bekte Frankowski, savunma ikilisi Davinson Abdülkerim. Az evvel de bahsettiğim gibi Galatasaray'ın Lemina, Sara ve Torreira bu üçlüyle birlikte orta sahaya hakimiyet kurmasını bekliyorum oyunda. Yani bunu şöyle söyleyeyim, neden bu üçlü? A Z maçında da gördük. Gabriel Sara bir sekiz numarada gördük Sara'yı, bir on numarada gördük. Şimdi futbolcular bu durumlarda ne yapacağını bilemiyorlar açıkçası. Nerede oynadığı belli değil, ne yapacağı belli değil. Kendi pozisyonunda oynadığı takdirde, daha doğrusu on numara pozisyonunda oynadığı takdirde Sara kesinlikle elinden geleni yapacaktır. Sağ kanat bek rolünde Barış'a yardımcı olacak Frankowski dedik. Kendisinin analiz videosunu çekmiştim. Hızıyla öne çıkan bir oyuncu. Galatasaray'ın bu maçta derbide Frankowski'nin hızına ihtiyacı olacak. Karşısında Fenerbahçe'den Kostic'i düşünecek olursak tehlikeli ortaları olan ve kontra ataklarda oldukça hızlı olan bir oyuncu. Söylediğim gibi Frankowski'nin burada hızına oldukça ihtiyaç olacaktır. Sonuç itibariyle Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en önemli karşılaşmalarından biri. Okan Buruk'un rekorları, Mourinho'nun Türkiye'deki varlığı derken belki de sezonun kırılma haftalarından birini yaşayacağız. Şimdi bu derbi hangi takımın kazanacağını, maçın nasıl biteceğini kestirmek çok güç. Ama tarihin en önemli ve en gergin derbilerinden birini yaşayacağız. Yabancı hakem de zaten derbiye ayrı bir renk katacaktır. Skor tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz derbi için. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.